Allah Celle Celaluhu insanoğlunu kainatta en güzel surette halk etti. Ve ona lüzumlu olan bütün cihazları emaneten verdi ki o en güzel surette istimal etsin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu verdiği emanetlerin mutlaka bir gün hesabını soracaktır. Yani zannedilmesin ki Allah Celle Celaluhu insanı yarattı da abes bir işi işledi. Efe hasibtum ennema halaknakum abese. Zannediyor musunuz ki Allah sizi yarattı da abes bir iş işledi? Yani sizi yaratmakla Allah hata etti mi zannediyorsunuz? Allah sizi yaratmıştır ve melekleri size secde ettirmiştir. Ve size lüzumlu olan bütün levazımatı vermiştir. Başınızın üstüne güneşi lamba yapmıştır. Geceleyin sizi rahatsız etmesin diye ayı bir kandil, bir takvim yapmıştır. Ve size bütün meyveleri en güzel şekilde takdim etmiştir. Havayı, suyu yaratmıştır. Midenize göre bütün bunları tanzim etmiştir. Öyleyse bütün bu nizam ve intizam bir gün adalet ile tecelli edecek ve sizden emanetin hesabı sorulacaktır. Çünkü ala külli hal bütün insanlar ölecektir. Ve her nefis ölümü tadıcıdır. Dolayısıyla tam öldükten sonra hesap verecektir. Aziz Müslümanlar, madem ki ölüm öldürülmüyor, kabristana sevkiyat durdurulmuyor, mezar kapısı kapatılmıyor, gençlik madem ki sabit kalmıyor, madem ki insanın bu cihazları kendisine devamlı olarak verilmemiş ve ihtiyarlık durdurulamıyor, gençlikte gördüğünüz şeyleri belli bir zaman sonra yapamaz duruma geliyorsunuz. Öyleyse bu hayat nedir? Dünyadaki bütün makam, mevki, evlat, mal hepsi insana fayda vermiyor. Amansız dertlere çare bulunmuyor. Ve bir gün gelecek, bizim tatlı gördüğümüz, sıcacık yuvamız dediğimiz yuvalar dağılacak. Gelinler dur, çocuklar öksüz veya yetim ve tüm ailen ve dostların mahzun eyvah falan da öldü diyecekler. Bugün o gün muhakkak gelecektir.
Ve işte o gün gelmeden diyoruz ki, kabrin içerisine izzetle gitmek için, erkekçe ölebilmek için muhasebenizi yapın. Ne yapıyorsunuz? İşin neresindesiniz? Allah sizden ne istiyor, siz ne yapıyorsunuz? Allah'ın isteklerinin kaçta kaçını yapıyorsunuz? Ve bugün siz inandım diyorsunuz, gerçekten sağlam bir Muhammedi misiniz? Bunun hesabını yapın. Kur'an'a bakarak boyunuzun ölçüsünü alın. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar. Allah'ın yanındaki değerinizi anlamak istiyorsanız dönün bakın Allah'ın değeri nedir yanınızda. Allah'ın yanınızdaki değeri neyse bilin ki Allah'ın yanında da sizin değeriniz odur. Allah'a nasıl kıymet veriyorsanız Allah da size öyle kıymet veriyor. Namazı nasıl kılıyorsunuz, suhra gibi mi veyahut da samimi olarak mı? Arada sırada namazı terk etmeye cesaret edebiliyor musunuz? Öyleyse Allah da sizi terk ediyor arada sırada. Siz Allah'tan kopabiliyor musunuz? Veyahut da Allah Celle Celaluhu'nun verdiği emirlerden lezzet alıyor musunuz? Her gün bir vakit namaz sizi biraz daha ileriye mi götürüyor, geriye mi gidiyorsunuz? İşte bunun muhasebesini yapmak. Ve bu muhasebeyi yapıp da Allah'ı unutmamak. Ayet-i kerimede öyle dedi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Siz onlar gibi olmayın ki onlar nefislerini unutmuşlar, dolayısıyla Allah'ı da unutmuşlardır. Ve işte onlar hüsrana uğrayan fasıklardır. Allah'tan feyz alamayanlardır. Kur'an'dan feyz alamayanlardır. Ve bugün insanımıza kainatın en büyük kitabı olan Kur'an tesir etmiyorsa, Hazreti Resulullah'ın sözü tesir etmiyorsa eksiklik bizdedir Müslümanlar. Haşa Kur'an'da eksiklik yoktur. Hazreti Resulullah'ta eksiklik yoktur. Sahabeye emrettiği şeyi bize de emrediyor. Ama biz nedense Kur'an'ın emirlerinden kaçıyoruz. Neden muhasebemizi yapmadığımız için, ölümü unuttuğumuz için, dünyaya taptığımız için. Sözümden alınmayın. Dünyaya taptığımız için dedim. Yani hadisin ifadesiyle neyi çok seviyorsanız o sizin ilahınız. Demin de misal verdim. Çocuğunuz kadar Allah'ı seviyor musunuz? Haşa evdeki avradınız kadar Allah'ı seviyor musunuz? Kur'an'ı seviyor musunuz? Hz. Muhammed'i seviyor musunuz?
Bir endişe duyuyor musunuz onların muhabbetini kaybetme endişesi? Allah sevgisini anlayamamak, tadamama endişesi var mı içinizde? Neden Allah Celle Celaluhu'nun emirlerinden lezzet alamıyorum? Neden namazdan lezzet alamıyorum? Neden Kur'an'dan lezzet alamıyorum muhasebesini yapıyor musunuz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَا بَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz, benim kavradığım şeyi siz kavrayıp anlasaydınız, çok ağlar az gülerdiniz. Eğer hayvanlarınız bilseydi, onlar size et veremeyecek duruma gelirlerdi. Hz. İsa aleyhisselam bir kuzunun kulağına eğilip bir şey söylüyor. Yahudiler bunu seyrediyorlar, Beni İsrail oğulları. Ve aradan günler geçtikçe kuzunun zayıflayıp eridiğini görüyorlar. Gelip diyorlar ki ya İsa ibn Meryem, sen bu hayvana ne söyledin ki bu günden güne eriyor? Günden güne zayıflıyor, ne söyledin? Bu hayvana ne dedin ki bu hayvan bu hale geldi? Hz. İsa aleyhisselam çok veciz bir ifadeyle, size her gün söylediğimi buna yalnız bir gün söyledim. Ve bir an söyledim, bu hale geldi. Ne söyledin ya İsa? Dedim ki el mevtu hakkun. Öleceksin, ölüm haktır. Ve kulağına dedim ki kullu nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadıcıdır. İşte o hayvan anladı, siz anlayamadınız. Beni İsrail'e bunu söylüyor Hazreti İsa. Size her gün söylediğimi buna bir kez söyledim. Bu hayvan bu hale geldi diyor Hazreti İsa Aleyhisselam. Evet, aziz Müslümanlar, madem ki demin saydık birkaç madem ki dedik. Mezar kapısı kapatılmıyor, sevk durmuyor. Ölüm öldürülmüyor ve bir gün bize de sıra gelecek. Daha dün aramızda yaşayan nice insanlara bugün merhum diyoruz. Biz de ölüler adayı olarak bir gün bize de diyecekler. Merhum bunu yaptı, şunu yaptı. Şimdi muhasebenizi yapıp da ardınızda iz bırakabiliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu'ya gerçekten bir Habib sevgili olabiliyor musunuz? Onun rızasını alabiliyor musunuz? İşte muhasebe budur. Neyin şimdi muhasebesini yapıyoruz? Sabahleyin eşyayı kaçı kaçtan satacağım, kimi kandıracağım, nasıl bir fırıldak yapacağım ve neticesinde de Allah hiç düşünülüyor mu? İşte gerçek muhasebe odur ki, ahiret hayatına hazırlık. Bu hayatım boyunca ne yaptım? Bugün Müslüman olan insana namaz ağır geliyor, namaz. Allah'ın huzurunda secde ve rükû etmek ağır geliyor. Beyefendinin nefsine dokunuyor.
Kim gelip sana namazı söyleyecek ki? Kim gelip sana ibadeti söyleyecek ki? Yani şimdi sen kılmıyorsan, vallahi Hazreti Muhammed dahi gelse yine kılmayacaksın. Namazı Hazreti Resulullah getirmedi mi? Kur'an emretmiyor mu ki? Allah istemiyor mu ki? Ama bir türlü içimize halen bunları tam sindirmiş değiliz. Arada namazı terk ediyor, istersek kılıyoruz, cumadan cumaya geliyoruz. Allah Celle Celaluhu'ya işte işimiz düştüğü zaman yalvarıyoruz, hastamız olduğu zaman adaklar adıyoruz ama sihata kavuştuğumuz zaman Allah'ı unutuyoruz. Fakir olduğumuz zaman bir çeşit, zengin olduğumuz zaman bir çeşit. Evet. Aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu'yu bilenler nasıl davranıyordu? Muhasebesini nasıl yapıyordu? Bunlardan bir iki misal vereyim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabahlara kadar ibadet ediyordu. Başta ondan misal veriyorum. Hazreti Ayşe-i Sıddıka annemiz diyor ki, kendisine diyorduk ki ya Resulallah, senin geçmişin, geleceğin bütün zembin affedilmiş. Sen neden bu kadar ibadet ediyorsun? O bize şöyle derdi: İstemiyor musunuz ki Allah'a hakkıyla şükreden bir kul olayım? Allah'a şükreden gerçek bir kul olayım istemiyor musunuz? Ve Allah Resulü bir fırındaki çömleğin fokurdaması gibi sabahlara kadar ibadet ediyordu. Sabahlara kadar Allah'ı razı etmek için elinden geleni yapıyordu. Şimdi sen sabaha kadar kimi razı ediyorsun Müslüman? Kimin rızası için hareket ediyorsun? Ve kimin isteklerine boyun eğiyorsun? Sorsam günah olur mu? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala an şöyle anlatılır bize. Diyor ki bazen hesabı düşünürken, Allah'ın sorgulamasını düşünürken, çünkü orada miskale zerre hesap sorulacak. Haşa Allah bizimle şakalaşmıyor. Allah'ın kanunu sizin kanunlar gibi lastikli de değil. Ha dedim ha demedim değil. Allah hükmünü muhakkak icra edecektir. İnneke la tuhliful mi'ad. Muhakkak ki verdiği vaadi yerine getirecektir. Hazreti Ebu Bekir Sıddık ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yakın dostu, Kur'an'ın ifadesiyle ikinin ikincisi. O şöyle diyordu hesabı düşünürken: Keşke, keşke şu ağaçtaki kuş olsaydım da Ebu Bekir Sıddık olup da Allah'ın huzuruna hesaba çıkmasaydım. Ağaçtaki kuş olsaydım. Beni vursalardı avcılar etimi yeselerdi ama Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir Sıddık olmasaydım. Rabbimin huzuruna hesap için çıkmasaydım. Bizim umurumuz mu?
Hazreti Ömer radıyallahu teala an hesabı ve kabri içindeki olayları incelerken, düşünürken şöyle diyordu, sahabe aynen naklediyor. Hazreti Ömer ki peygamberimizin benden sonra nebi olsaydı Ömer olurdu dediği insan. Cennet ehlinin nuru, İslam'ın nuru Hazreti Ömer. Şöyle diyor muhasebesini düşündüğü zaman. Ah keşke bir koç olsaydım, kuzu olsaydım. Sahibim beni misafirleri için kesseydi, ziyafet verseydi, yenseydim, yok olsaydım. Ömer olmasaydım, hesap için Rabbin huzuruna çıkmasaydım. Ve bunun gibi Hazreti Ayşe-i Sıddık'a. Ölüm anında kendisine müjdeler veriyorlar. Ey Ayşe-i Sıddık'a, sen peygamberin zevcesisin. Sen Resulullah'la şöyle gün ve geceler yaşadın. Ne mutlu sana ki gidip de sahibine kavuşuyorsun. Beyefendine kavuşuyorsun. Sen şöylesin böylesin dedikleri zaman Hazreti Ayşe annemiz ağlıyordu. Ağlıyor, sızlıyordu, içinden bir şeyler geliyordu. Bizim içimizden de gelmiyor. Ve şöyle diyor, ben doğru söylediklerinizi kabul ediyorum. Ama bir gün Resulullah'a sordum. Dedim ki ya Resulallah, mahşer gününde insanların o kaçıştığı nefsi nefsi dedikleri yerde nebilerin dahi dönüp de arkana bakıp da bir Ayşem vardı diye beni hatırlar mısın? Ayşe vardı diye aklına gelir miyim ya Resulallah? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana dediler ki ya Ayşem, seni üç yerde hatırlayamam, başının çaresine bak. Birinci hesap yerinde hatırlayamam ya Ayşem. Sırat köprüsünde seni hatırlayamam ya Ayşem. Ve adaletin tecelli ettiği o yerde, cennetlikler ve cehennemliklerin ayrıldığı yerde seni hatırlayamam ya Ayşem. Başının çaresine bak Ebu Bekir Sıddık'ın kızı Ayşe. Şimdi biz neye güveniyoruz? Azıcık bir amel, azıcık bir şey veyahut da 10 kağıt vermiş bir fakire ona güveniyor veyahut da kıldığı birkaç rekat namaza güveniyor. Ve ardından şöyle diyor. Ah keşke, keşke bir ağaç olsaydım, ağaç. Bir odun olsaydım. Beni yaksalar, külümü savursalardı, Ayşe-i Sıddık'a defterlere yazılmasaydı. Bir ağaç olsaydım. Keşke yaratılmamış olsaydım. Defterler Ayşe diye bir şeyi kaydetmeselerdi. Ya leyteni mittu kable hâzâ ve kuntu nesyen mensiyya. Hazreti Meryem gibi diyorum. Keşke kitaplar beni yazmasaydı, unutulup gitseydim. Ama biz şimdi boy göstermede öndeyiz. Yani ücrette öndeyiz, hizmette gerideyiz.
Bu insanlar, bu saydığımız insanlar ne diyor? Hazreti Osman, Abdullah İbni Mesud gibi insanlar ne diyor bakın. Hazreti Osman diyor ki, cennetle cehennem arasında beklemektense kül olmayı isterim. Çünkü ben korkuyorum. Halbuki Allah hesabı kaldırdım diyor Osman. Abdullah İbni Mesud da diyor ki, Allah'ın öyle kulları var ki, dirilmemek için Allah'tan niyaz ederler. Ya Rabbi bizi kül et, toprak et, unutulalım derler. İşte Abdullah İbni Mesud, ben de onlardanım. Ben de toprak olmak istiyorum. Daha bunlar adını bilip tanıdıklarımız. Daha nice nice büyükler var aziz Müslümanlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dan bir ayet okudu mu ödleri kopuyordu. Bugün bizim niye ödümüz kopmuyor sayayım. Birincisi helal lokmaya dikkat etmiyoruz. <coughs> Boğazımıza giden helal mıdır, haram mıdır? Gelsin ne gelirse gelsin. Leş eti mi gelir, faiz parası mı gelir? Ne gelirse gelsin ya ahtar ya muhtar. Boğazdan böyle giden bir lokmanın vücudu elbette ki Allah'tan korkmayacaktır. Ve Allah'ın emirlerinin lezzetini tadamayacaktır. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı merak edip de ömrü boyunca bir kere rüyada ah göremedim diye endişe duymayacaktır. Hatta Kur'an'ı hatmettiği halde, kardeşlerim bağışlasın, Kur'an hafızı oldukları halde, Kur'an'ı hıfzettikleri halde, alim hoca oldukları halde Allah'ın varlığının lezzetini tadamayacaktır. Resulullah'ın zevkini tadamayacaktır. Kur'an'ın zevkini tadamayacaktır. Birinci sebep budur aziz kardeşlerim. Muhasebemizi yaptırmayan birinci sebep helal lokmaya dikkat etmemek. Ve ikinci sebep de şudur ki ölümü unutmak. Ölümü unutmak, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eksiru zikre hadimül lezzet boşuna mı söylemiş? Lezzetleri acılaştıran ölümü çok zikredin. Bir cenaze arkasında gidiyorsanız cenazenin siz olduğunu düşünün. Mezara girenin siz olduğunu düşünün. Acıcık bir rabıtayı mevt yapın ki lezzet alasınız. Kalpler katılaşmışsa Allah neylesin? Yani Allah Celle Celaluhu bize bu kadar imkanları nasip etmiş ama biz almıyorsak, hani sık sık misal veririz, bir demir paslanırsa yağa korsunuz, yağla pasını bırakırsa ne ala.
Ardından eğeler zımparalarsınız, pasını bıraktıysa ne ala. Ama bütün bunlara rağmen bırakmadıysa o demirin pasını bırakacağı bir yer vardır, o da ateştir. İşte şimdi bize Kur'an, din, iman, İslamiyet, peygamber, Allah, ezan, namaz tesir etmiyorsa, gönüllerimize bir şeyler ekmiyorsa, fazilet vermiyorsa gideceğimiz yer doğru istikamet cehennemdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başta okumuş olduğum hadisiyle mevzuyu bitirmek istiyorum. Buyuruyorlar ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha la yenzuru ila suvarikum. Bir hadiste İnna Allaha la yenzuru ila ecsamikum ve ila suvarikum ve envalikum velakin yenzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah sizin cesetlerinize bakmaz. Boyunuza, bosunuza, kilonuza bakmaz. Kimin oğlu, kimin kızı oluşunuza bakmaz. Hazreti Peygamber, Hazreti Fatıma'ya başının çaresine bak deme, babam Hazreti Muhammed'di buyurmuştur. La yenzuru ila suvarikum, sizin suretlerinize, şeklinize de bakmaz. Kaşınızın karalığına, gözünüzün elalığına da bakmaz. Kim olursanız olun. Ve envalikum, malınıza da bakmaz. İstediğiniz kadar zengin olun, Karun kadar da olamazsınız ya. Velakin yenzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah sizin kalplerinize nazar eder. Bu kalp et parçası kalp günde kaç kez Allah diyor? Bu kalp Allah zikrinden lezzet alıyor mu, almıyor mu? Almıyorsa Allah Celle Celaluhu size nazar etmez. Ve a'malikum, sizin amellerinize bakar. İster fakir olun, ister zengin olun. Ameliniz eğer sağlamsa, Allah'ın rızası varsa, bu yolda bir muhasebe yapıyorsanız ne mutlu kurtuldunuz. Ama bu yolda bir şey yoksa 40-50 sene beni kandırabilirsiniz, atlatabilirsiniz. Belki ben sizi atlatabilirim. Fakat öldükten sonra o kapalı sandığın içerisine girdik, yakayı ele verdik mi yandık Allah'ın topuna. Yani hani bir insan öldüğü zaman gitti de kurtuldu demeyin. Gitti de yakayı ele verdi. Yaptığının artık hesabını verecektir.